Merhaba arkadaşlar, <clears throat> Afacan oyunculardan herkese merhaba. Bugün yanımda Buğra var ve kafa topu oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Evet, hadi gene yüksele. Sana da lag var mı?
Bende biraz var. Lan abi ya ben zıplamadım.
Oo, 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 Allah.
Oo, 90'a çaktı.
Lag var.
Aynen.
Oğlum sen kimsin? Sen hayırdır?
Baksana oğlum, vurmadan vurdu diyor.
Adam
Anın. Oh be. Oğlum içime girdikten sonra vuruyorum lan.
İnternet çekmeyecek galiba.
Ananı. Oğlum vallahi lag oldu. Vallahi lag oldu.
Oğlum. Arkadaşlar hep yalan, hep yalan, hep dolan.
<laughs> Ya git. Uy çok fena attım be. O girseydi var ya.
Girmeyecek şey girecek deme. Deliği durduramazsın sen.
Aa oğlum nasıl girdi o ya? Oh şans. Ya hayvana bak ya. Tabii lan sen hep <laughs> oynuyorsun.
Öyle lan hep sen de girdin. Ben eskiden bir resmi mi?
Ya yürü git. Anan. Abi ya ben hiç oynayamıyorum ya.
Paranormal arkadaşlar.
Ne?
<laughs> Boş ver.
Uy son anda kurtardım.
Lan zıplayamadım.
Lan.
Böyle var.
Ya.
0 saniye. <laughs>
Ya yeter ya. Bir tane bir maç daha atak mı?
Biraz merhaba arkadaşlar. Birazdan Minecraft hayatta kalma da çekeceğiz.
Aynen biraz.
Görüşürüz. Bye.
Bay bay bay. Hadi görüşürüz.